Hepinize merhaba Solinkçikler. Bugün Blackpink, Lisa ve Jennie hakkında konuşacağım. Ondan önce kanalıma abone olursanız ve bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Hadi videomuza geçelim. İlk olarak sınavda yani test sorularında Blackpink ile alakalı bir soru çıktı. Gördüğünüz gibi sınav sorusu bu. Benim karşıma böyle bir soru çıksa bırakın yüz almayı bin puan alırım S J S J S J. Diğer konumuza geçtiğimizde Blackpink Lovesick Girls konserinde ödülü kazandılar ve en son şarkıyı tekrardan söylemeye başladılar. Lisa'nın bölümü geldiği zaman Lisa'nın mikrofonunda bir sorun vardı ve bu sorunu Jennie fark edip ona yardımcı oldu. Sonra Jennie bu sorunu bildirdi. Bence Jennie çok güzel bir davranış uygulamış. Birbirlerine yardım etmeleri bana çok hoş geliyor. Bu olaydan sonra tekrardan Jennie'nin yardımsever ve iyi biri olduğunu anladım. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz videoma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay Solinkçiklerim.